Sanatını alınca ne olur?
Aynen. Evet.
Bir e, sürrealist akımda, romantik, romantizm akımında Paul Rubens'i kullanacaksınız.
Dünya eser var.
Böyle kullanamazsınız.
Yalnız bin tane yapacağım diye yola çıktı müdürüm yani. Bayağı da yaptı. Bu normalde bir dönemlik ders. Yalnız bunda bir hikaye söyleniyor. O günkü sanat anlayışına hani artık yeter deyip orada bağırdı deniyor.
Evet. Evet, evet. O korku, telaşı, tepki, e, hani bastırılmış şeyle anlatılır. Bir yandan dediğiniz gibi o gökyüzüne göre korkusunu anlatır.
Yalnız şunu anlat, niye böyle oturuyor yılan? Onu çok konuştuk seninle.
Şaha kalkmış hocam hani şöyle bir şey.
Kobra yalan duru, normal duruşu.
Evet, şaha kalkıyor.
Atlıyormuş böyle bir.
Aynen. Şaha kalktığında hocam hani saldırı esnasında ancak saldırı esnasında.
Evet, ortayı anlatıyor.
Aynı hocam artık düşman ne kadar beyaz bayraklarına inanırsan.
Çocuğumu sakladım. Ben bir anneyim. Aynı zamanda küçük yaşta işte anne olmanın verdiği fiziksel ve ruhsal zorlukları anlatmaya çalıştım burada.
Şunlar aynı oldu mu seninle böyle çatlaklar?
Evet, vücudunda oluşan çatlaklar küçük yaşta işte.
Beyinde bir yerde bunu hüzün yaşanıyor.
Yok hocam, hocam en güzelini çekmişsiniz zaten. Yani
Bugün burada İshak Paşa Sarayı'nda geçen yıl e, Seramik iki dersini verdiğim resim bölümünün öğrencileriyle seramik, e, sarayda seramik sergisini açtık. E, burada otuz kadar eser sergilenmekte. altı gün boyunca sergilenecek. E, yirmi bir Ekim ve yirmi altı Ekim arasında bütün sanatseverleri İshak Paşa Sarayı'na, sarayda seramik sergisini görmeye bekliyoruz.
Biz sanat tarihçisi olarak neye bakıyoruz? Süsleme detaylarından farklı dönemleri simgelediği için o doksan dokuz yüzü destekler emareler arıyoruz. Neye kadar yükselir? Sene çok uzun olur benim. Nereye kadar yükselirseniz, boyu ne kadar uzun uzanırsa onun yine boynu büküksün. Allah'a iman edersin. Türk sanatında zaten var olan bir şeydir aslında. Bu İslam mimarisinde de, İslam sanatında da iç içe göstermiş kendisini. Saksı ve servi ağacının yükselişini burada gösteriyor. Aynı şekilde bakın alnına baktığımızdaki sarmaşıklar ve süsleme detayı, bitkisel motiflere bakın. Anıtsal taç kapı motifindeki mukarnas kapsalar, sütun hareketlendirme, palmet ve rumilerin çerçevelediği bir süsleme detayı kendi içinde. Biraz önce bahsettiğim şimdi için, Hristiyanlık için, diğer dinler için karanlık dönemdir. İslam için karanlık dönem değildir, asla değildir. Onlar o dönem bizde aldıklarını geliştirdiler. Bakın burada güneş sembolü ve etrafındaki geometrik süslemelerle uzayı anlatır burada. Bunu anlatırken kendi süsleme detaylarını da aralara nakşettirmişler. İkonografik anlamı olan kendi inançlarında geçmişte gelen ananelerini de nakşettiriyorlar. Bu geometrik süslemeler hepsi helezonik bir şekilde dağılır ve hiçbir şey hesapsız yapılmamıştır.
Farklı bir şekilde örtülmüş. Her konuda dengenin buradaki beyni yönetimi bölgenin kendi kültürünü denemişler. Orada oturan orayı göremez. İç olduğu için aynaya bakıp misafirin önündeki tabağın durumunu kontrol edebilir. Bütün detayları düşünülmüş yani.